Herkese merhabalar arkadaşlar, iyi çalışmalar. Bu videoda sizler için kendi yazmış olduğum MEB AYT denemesindeki 36. soruya benzer mantıklı bir soru yorumlayacağım. MEB'in kendi denemesinde bu sorunun cevabı Edirne'ydi. Bunu da söylemiş olalım ve şimdi kendi sorumuzu yorumlayalım. Soruda bize birim karelere ayrılmış bir dikdörtgen verilmiş. Daha sonra bu dikdörtgenin içine 10 tane özdeş çember yerleştirip içleri boyanmış. Daha sonra bize boyalı toplam alanı soruyor. Ben buradaki boyalı alanı en rahat şu şekilde bulabilirim. Toplam alandan buradaki boyanmayan parçaları çıkarıp hızlıca bulabilirim bu alanı. Öncelikle şunu diyelim. Boyalı alan. Burada onu ben bir yazmaya çalışayım. Neyi hesaplamam gerektiğini göreyim. Boyalı alan dedik. Şimdi burada beyaz parçalardan çoğu birbiriyle aynı zaten. İki çeşit beyaz parça görüyorum sadece. Onlara ben isim vereyim. Büyük olan alanı A olsun, küçük olanın alanı B olsun. Bu büyük parçadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane olduğundan benim toplam alandan, toplam alanı da hesaplayalım bu arada. Şu kısım 4, bu kısım 6 olduğundan toplam alan 24. Ben buradan 8 tane A çıkacağım bir. Daha sonra B'lerden kaç tane var onlara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane varmış. 16 tane de B çıktı. Buradaki ifade boyalı alanı verecek bana. Tabi burada A ve B alanları neye denk onu da bulmam lazım. Onun için ben şu taraftaki soldaki iki birim kareyi sağda büyüttüm. Daha rahat işlem yapabilmek için. Hemen sağ tarafta buradan şu boyalı alanları bulalım. A'yı bulması daha kolay. Oradan başlayalım önce. A eşittir diyelim. Şuradaki boyalı alan A'da. Burayı da nasıl yapacağız? Ben buradaki karenin alanından çeyrek çemberin alanını çıkarırsam A'yı bulmuş olacağım. Tabi burası birer birimde. Karenin alanı 1 oldu. Eksi dedim. Çeyrek çemberin alanını çıkaracağım. O da pi r kare bölü 4 olacak. Yani buradaki A alanı 1 eksi pi bölü 4 oldu. Daha sonra gelelim B'ye. B'ninki biraz daha zor olacak. Öncelikle şuna dikkat edelim. Şu noktalar, işaretlediğim noktalar buradaki çeyrek çemberlerin merkezleri. Daha sonra ben buradan düz çizgimizi alalım. Bu merkezlerden kesişim noktalarına şöyle birer çizgi çizersem. Şurayı da çizmiş olalım. Burada çizdiğim çizgilerin her biri yarıçap olacak. Dolayısıyla ortada oluşan üçgen eşkenar bir üçgen oldu. Ve bir kenarı bir birim. Daha sonra kalan boyalı alanlara bakalım. Onlar da şu kısımlar ve kalan boyalı alanlar ise iki tane daire dilimi olmuş oldu. Bunların açılarını bulmaya çalışalım biz. Burası eşkenar üçgen olduğundan açılarım 60 60. Karenin bir köşesi 90'dı. Şu aralara 30 30 kaldı. O zaman bunlar merkez açıları 30 derece olan iki tane daire dilimi. Toplam 60 derecelik bir daire dilimi olacak bu kısım. Ben de ne yapacağım? Karenin alanından buralar yine bir birim.
Birden önce şu eşkenar üçgenin alanını çıkaracağım. Onu da a kare kök 3 bölü 4 formülünde bulabiliyorduk. Yani 1'in karesi kök 3 bölü 4 ile üçgenin alanını bir çıkardım. Daha sonra 30 30 toplam 60 derecelik bir daire dilimini çıkarmam lazım. Onun için de 60 bölü 360 çarpı pi r kare yapacağım. Tabi r yine bir birim burada. Daha sonra şunu biraz daha hesaplayalım. 1 eksi kök 3 bölü 4 eksi şurayı da sadeleştirirsek 6 yapacak. Pi bölü 6 oldu. Şimdi gelelim bu A ve B'yi yanda yerine yerleştirmeye. Hemen şurada yerine yerleştirirsek 24 eksi 8 çarpı A dediğim 1 eksi pi bölü 4'tü. Pi bölü 4. Daha sonra eksi 16 çarpı B dediğim 1 eksi kök 3 bölü 4 eksi pi bölü 6 idi. Daha sonra şuraları bir dağıtalım. Eksi 8 artı 8 bölü 4 pi'den 2 pi geldi. Daha sonra eksi 16'yı dağıttım içeri. Eksi 16, 16 bölü 4'ten artı 4 kök 3 geldi. En son 16 bölü 6'dan artı 8 bölü 3 pi geldi. Burada sabit sayılara baktığım zaman eksi 8 ve eksi 16 eksi 24 yapacağından şu 24'ü götürecek. Eşittir diyelim. Pi'leri de burada toplarsam 2 pi'yi bunun paydası çarptım 6 pi. Üst tarafa ekledim. 14 pi oldu. Bölü 3'ü geri yazdım. Ekstra bir de 4 kök 3'üm kaldı. O zaman buradaki boyalı alanlar toplamı 14 pi bölü 3 artı 4 kök 3'müş.